Merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ali Baba Piro'yla Mirza'da Squid Game videosu çekiyoruz.
Squid Game videosu çekiyoruz. Arkadaşlar biz bu Squid Game, Squid Game kartı yapıp geri geliyoruz.
Arkadaşlar bu arada Ali kırtasiyeden beş taş oyunu almış. Şöyle.
Az versene bir yapmaya çalış.
Orijinal. Kırtasiyeden almış. Burada da var.
Az dur.
Bir de e, şey var. Şu şeyden.
Ali kendi elinden yapmış atma şeyini.
Bir de bunlar var. Şu. Ananı nasıl bir?
Abi beni çekseniz de yapabileceğim mi?
Bir de bu var.
Arkadaşlar bakın şöyle.
I am üç yüz seksen sekiz kanka. Ya oğlum yapamıyorum işte.
Az ben deneyeyim.
Az ver. Al.
Hadi sen Squid Game kartı yapmaya götürelim.
Tamam dur. Dur. Ha.
Ben Dakşi oynayacağım arkadaşlar.
Bunun altında bir şey yok mu? Tutacak.
Getireceğim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar e, bizde gümüş ve normal kırtasiye var. İkisinde de var.
Ee, bir tane gümüş kırtasiye, bir tane de abika kırtasiye var.
Arkadaşlar çevirdim çevirdim. Bak. Arkadaşlar.
Bakalım.
Bakın arkadaşlar Dakşi.
Evet arkadaşlar, Ali'lerin evindeyiz bu arada. Şöyle, şöyle.
Al.
Ha, tutacağı ver.
Telefon tut.
Arkadaşlar kamera havada kalıyor. Kamera böyle oluyor arkadaşlar. Ali! Az gel.
Beni çeksene.
<coughs> Biz bunu şey yapıyoruz da yukarıda kalıyor kamera.
Ne?
Yukarıda kalıyor, kalıyor kamera.
Ben Salisman olayım.
Şöyle. Oldu.
Şey o zaman.
Altına bir şey lazım.
Ben Salisman olayım.
Al bunu al.
Ben Salisman olayım mı?
Olmuyor.
Ben Salisman olayım mı?
Ol. Şunu alsak bir şey olmaz mı?
Harbi.
Evet.
Dik bir şey lazım.
Evet arkadaşlar.
Aa. Bak şuradan e, bir şey bir şey
Hayır kopar az dur.
yapsana.
E kalem nerede?
Şimdi kalem ne, ne için?
Squid Game yazacaksın ya üstüne.
Neyin üstüne?
Kağıdın. Yok
Yo.
Yapamadım.
kartın.
Yo.
Yok şey yazacaksın da o.
Squid Game yazmayacağım.
O go şeyi.
Dur bir taş uçtu.
Yo. Şimdi ne, ne yazacağım?
Yazacaksın ya. Sen Squid Game kartını biliyor musun?
Biliyorum bunu yapma. Onu diyorsun değil mi?
Yok. Yok.
Hangisini? Bunu mu?
Yok hani Salesman veriyor ya kart.
He.
O.
Tamam işte onlar bunlar.
Ben o kartı mı diyorum? Squid Game kartı. Bak demiyorum.
He. Tamam.
İşte bak makas diyorum.
Ona, ona gerek yok, ona gerek yok.
E neyle yazacağız?
Ne bileyim. Tamamdır. İlk dakşiyi yapayım sonra
Dakşi var ya burada.
yapmayı öğretmeyeceğim mi? He?
Yo.
Öğreteyim mi? Şey yapayım mı?
Evet. İlk defa böyle oynuyorum. E oğlum böyle çevrilmiyor. Çevrilmiyor.
Bunun içinde Coco Pops mu var?
He.
O hani burada bayağı bir iyi koyuluyormuş.
Tamam ben geliyorum. Al, alıp geliyorum.
Arkadaşlar kameraya geldi. Arkadaşlar bir türlü yapayım. Mavi.
Şu an.
Arkadaşlar kartı yapıyor.
Biraz yamuk. <laughs>
Arkadaşlar biraz yamuk oldu, özür dileriz. Arkadaşlar şimdi biz ayarlayıp geliyoruz.
Bunun şu dakika.
Evet arkadaşlar. Heh, dursun.
Eşyalarımız burada. Oyun olarak.
Ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Oğlum ne bakıyorsun?
Oğlum. Asya. Nasıl yapacaktık biz sen biz sizde yapmıştık.
Kaydı başlattık.
Başlattık.
Arkadaşlar şimdi Ali ilk önce seni göreyim.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Geldik bir yere.
Ondan sonra Ali tutsun, Asya'yı göreyim. Başlat de. Başlattım.
Başlattım ki.
Ben de Dakşi oynayıp para kazanmak ister misiniz?
Olur.
Hangi renk?
Mavi.
Ben sizi çekiyorum.
Mavi. Aman. Oğlum şunu şuraya koy lan. Burada sekmiyor. Ma.
Ben söyleyeyim. Sen bana yapmıyorsun ya. Attınız.
Mirza şarj beş. Neyse.
Şimdi Ali'ye ver. Az dur. Az dur. Üstteki şeyi aç.
Neyi?
Burada ne var?
O.
Ha video dur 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 video dur dur.
Bunlar ne?
Dakşi oynayıp para kazanmak ister misiniz?
Olur.
Hangi renk?
Kırmızı.
Olmadı. Olmadı.
Efendim.
Oynamak ister misiniz? O zaman bu numarayı alın ve bu numarayı arayın.
Salesma. Gidiyoruz.
Go, go, go,
Siz de şöyle arabaya.
Ali go, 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 go.
Arkadaşlar durun. Duman geldi.
Go, go, go. Go, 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 go.
Ve Squid Game'e geldik. üç yüz seksen numara uyan.
Go, go.
otuz bir numara uyan.
<laughs>
Ve ilk oyunumuz Dakşi.
Dakşi oynamıyor. Çok ses çıkarıyor.
Tamam. O zaman gelin.
Dakşi oynamayacağız ya da Dakşi'yi sevmiyoruz.
<laughs> Dakşi oynamıyor.
<laughs>
Şok. Bunu oynayalım.
Tamam. Gelin.
Beş taşı ver.
Hazır. Şu anda beş kaç değil, ondan sonra. Yapar mısınız? Hadi senin silahını alayım. Ali nerede buldun?
Az dur gelin.
Olmadı. Evet arkadaşlar. Şimdi gidelim, Mirzalar ne yapıyor? Evet, gidiyoruz.
Senin yüzünde güzel.
Çipi çipi çapa çapa.
Hadi gel gel.
Gel gel gidelim.
Hadi gel. Ve gelin.
Bir şey olmaz.
Şimdi ben yapamış, yapamamışım, ölmüşüm.
Tamam.
Ama başka insanım ben şu an.
Tamam. Ama dur şimdi şu oyunu yapacaksın.
otuz bir otuz.
Şu oyunu yapacaksın.
Burp.
Sen şu oyunda ölmüşsün.
Ali sen bizi çekeceksin.